Dikkat ederseniz bir önceki video eğitimde Master'da header bölümünü oluşturmuştuk. Yani üst bilgi alanını ve ana sayfa için var olan sayfaya baktığımızda da üst kenarın aynı şekilde hemen uygulandığını görüyoruz. Footer şu anda ana sayfa üzerinde bir nesne olarak durduğu için bu nesneleri hemen A Master üzerine taşıyalım. Footer belgesini eğer açık değilse Adobe Muse uygulama dosyaları, bunun içerisinde sayfalarla çalışmak ve Footer Muse dosyasını açabiliriz. Belgeyi açtıktan sonra hemen Home ana sayfa sayfasını çift tıklayıp açalım ve alt kenardaki footer için hazırlanmış olan nesnelerin tamamını Selection Tool'da seçtikten sonra klavyeden Komut X ile kesiyoruz. Daha sonra tekrar plan görünümüne geri dönüp burada A Master'a çift tıklayıp A Master açıyoruz ve yine klavyeden Komut V ile yapıştırıyoruz. Bu sayfa üzerine eklemiş olduğumuz footer özelliklerini alt kenara doğru şu şekilde yaslayalım. Evet. Bu yaslama işlemi bittikten sonra footer'ın buraya kadar var olduğunu, yani şu üst kenara kadar footer içerisinde kaldığını, buradaki nesnenin footer içerisinde kaldığını göstermemiz lazım. Bunun için üst tarafta bulunan şu kılavuzu şu şekilde biraz daha yukarıya doğru çıkartarak hem footer için maksimum yanaşma aralığında hizasını da ayarlamış oluyoruz. Hem de bunun alt tarafı tamamen footer nesnesi olduğunu ayarlamış oluyoruz. Hemen home yani ana sayfaya dönüp bakıyoruz. Evet, ana sayfada uygulanmış durumda. Preview özelliklerinden bakalım. Evet, header ve footer alanlarını tam olarak ayarladık. Bunlar artık web sitemizin nasıl artık ortasındaki yani gövdesindeki nesne veya içerik ne kadar büyük olursa olsun bu nesne, bakın hemen ana sayfadayız. Bir dörtgen oluşturuyoruz. Dörtgenimizin de rengini değiştirelim. Bakalım hemen. Selection Tool'dayım. Bakın içerik ne kadar uzarsa bizim footer için vermiş olduğumuz hizalamaya dikkat ederek aşağıya doğru sayfayı uzatmaya devam ediyor. Ve bunun da web ortamında da tam olarak gayet iyi bir şekilde görebiliyoruz. Alt kenara baktığımda bakın çok ince bir boşluk var. Footer nesnelere baktığımız zaman alt kenarda neredeyse 1 veya 2 piksellik bir boşluk kalmış. Bu boşluğu düzeltelim. A Master'a dönüş yapıyoruz. Çünkü hem header, buradaki header özellikleri hem de footer özellikleri, nesneleri master içerisinde. Şu şekilde nesnelerin tamamını seçip buraya doğru yaklaşabilmek için zoom aracını da kullanabilirdik. Ama hatırlarsak klavyeden Komut Space ile zoom in yapabiliyorduk. Klavyeden Komut Space tuşlarına basılı tutup mouse'la da şu alana yakınlaşıyorum. Ve buradaki nesneleri yine klavyedeki aşağı yön tuşuna basarak bir kademe aşağıya çekiyorum.
Ve şimdi preview'a baktığımızda evet, tam olarak alt kenara hizalanmış durumda. Bu şekilde tekrar sayfamız üzerinde bakalım. Evet. Harika. Buradaki nesnemizin boyutuna göre alt bilgi alanı hemen sayfayı uzatacak şekilde otomatik olarak kayıyor.